Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle birlikte gene çok ilginç bir konuyu konuşacağım. Öncelikle baştan şunu söyleyeyim. Bu videoda söyleyeceğim her şey tamamen sosyal medyada ve haber sayfalarında paylaşılan iddialardan ibaret. Herhangi bir kanıtlanmış, doğrulanmış, %100 net bilgiler değiller. Sadece iddia hepsi. Çünkü şu anda soruşturma devam ediyor ve herhangi bir netlik kazanmadı soruşturma. O yüzden iddialar üzerinden konuşmaya başlayalım. İstanbul Erkek Lisesi var. Bildiğiniz gibi şu anda gündemde çok konuşulan. Cinsel taciz iddialarıyla bayağı bir şu anda gündemde bu lise. Birincilerin bile tamamının gidemediği kontenjan sebebiyle LGS'de sınav birincilerinin bile tamamının yerleşemediği bir lise bu. Yani o kadar prestijli bir okul. İddianın ilkini anlatıyorum. Okulun 9. sınıf erkek öğrencilerinden bir grup kız öğrencilerine hedef alan 500 aşkın maddelik cinsel içerikli aşağılayıcı, tehditkar ifadeler içeren bir liste hazırladığı öne sürülüyor. Listede tecavüzü normalleştiren, ölümle tehdit eden ifadeler olduğu söyleniyor. Hatta bu öğrenci grubu şöyle işler de yapıyor. İddiaya göre tabii ki. Okulun alt katlarına izinsiz girmek için kart kopyalama, kamera odasına sızmak için kız öğrenci yurduna ait görüntülere erişme girişimlerinde bulunmuşlar iddiaya göre. Bazı kız öğrencilerinin koridorlarda ve yemekhanelerde gizlice görüntülerini arşivledikleri de iddia ediliyor. Bu mevzu yayıldıktan sonra üst sınıflardan 11. sınıf öğrencilerinden yaklaşık bir 10 kişilik grupta liste hazırlayan 9. sınıf öğrencilerini yatakhanede zorla sinema odasına götürerek işte şiddet uygulamışlar. Tabi bu da bir iddia. Herhangi bir kesin kanıtlanmış bir şey yok. Yani bildiğimiz kadarıyla. Kız öğrencilerden de imzalı bir şekilde açıklama yayıldı. Ölüm tehdidine, taciz ve tecavüzü normalleştirmeye varan ifadelerde bulunan hastalıklı zihinler bu eğitim kurumunda barındıkça hiçbirimiz için huzur ve güven ortamı sağlanmayacaktır falan yazmışlar. Okul yönetimi de disiplin süreci başlatmış. Rahatsız edici davranışlarda bulunan 7 kişilik erkek öğrenci grubu hakkında disiplin süreci başlatmış. Açıklamada 7 öğrenciden 6'sının ailelerin talebiyle başka okullara nakledildiği de iddia ediliyor tabii ki. Yani iddiaya göre 7 öğrenciden 6'sı başka okula nakledilmiş. Listeyi hazırlayan öğrencilerin ilişiği kestiği de iddia ediliyor. İstanbul Erkek Lisesi Öğrenci Birliği de yaşananları bireysel sapma olarak nitelendirmişler. Tabii ki de bu durum, yani çürük yumurtalar her yerde oluyor. Bu öğrenciler de artık kanunun kendilerine işlemeyeceğini zannetmelerinden mi diyeyim, pek yüksek bir ceza almayacaklarını tahmin etmelerinden mi diyeyim. Bazı insanlar suça meyilli insanlar suç işleyebiliyorlar bu nedenlerden ötürü. Okulun genelinde büyük bir problem olmadığı görülüyor zaten haberlerden de. Sadece 7 öğrenciden bir sorun çıkmış. Ama Milli Eğitim Bakanlığı da soruşturma başlattığı için gereken tedbirler alınıyor şu anda. Gerekli kişilere cezaların verileceğini düşünüyorum. Sosyal medyadan konuyla ilgili gelen yorumları anlatayım. Şimdi bunu sosyal medyada İstanbul Erkek Lisesi'nin rezaleti olarak anlatanlar da var ama bu doğru değil tam olarak. Çünkü her lisede böyle bir durum yaşanabiliyor olabilir. Bu lisenin bunu meşru olarak gördüğü anlamına gelmiyor. Lise zaten bunu engellemek için gerekli soruşturmayı başlatmış. Gereken kişilere cezayı da vermek için gerekli çalışmaları yaptıklarını düşünüyorum.
Başta sosyal medyaya bunu kız meselesi olarak öne sürmüşler sanırım. Kız meselesi yüzünden yatakhane basıp çocukları dövdüler falan demişler. Ama taciz yüzünden sanırım kavga dövüş olmuş. Okulun kapatılması lazım falan yazanlar olmuş sosyal medyada. Sosyal medyada mantıklı konuşanlar da var tabi. Rüyanda bile göremeyeceğin okul 7 tane öğrenci yüzünden kapatılsın mı diyorsun falan filan demiş bazıları. Bazıları da işte tabi okulda bir taciz durumu falan olduğu için okul kapatılması mantıklı bir durum değil tabii ki de. Bazı insanlarda suç işlemeyi havalı zannetme gibi durumlar var arkadaşlar. Bu insanlar suç işlemeyi havalı olarak görüp kanunun kendilerine bir ceza vermeyeceklerine inanıp suç işleyebiliyorlar. O yüzden bunlara en etkili cezayı vermek gerekiyor. Bazı sosyal medyadaki salaklar da şey demişler. İşte her lisede ergen çocuklar kızlar hakkında konuşur falan filan. Lan bu konuşma gibi bir durum değil artık. Taciz boyutuna gelmiş. Olayı çarpıtmaya çalışanlar da var. O yüzden sosyal medyada çarpıtmaya çalışanlara itibar etmeyin. Önemli bir mevzu arkadaşlar ve durum sadece şu anlık iddialardan ibaret. Videonun başında da söylediğim gibi. Ben de size bu iddiaları anlatmış oldum bu videoda. Olayı kısa bir şekilde özetlemek istedim. Soruşturma bittikten sonra gerçekler ortaya çıkacak. O zaman hep birlikte öğrenmiş olacağız. Şimdilik bu iddialardan fikir sahibi olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın, bay bay.